Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Mahallenizin esnafına Dealer's Life 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsınız en son ne yaptığımı bilmiyorum ama güzel işler yapmıştık, onu hatırlıyorum. Ben video dışı gördüğünüz gibi kastım 43 milyon paramız var. Hafif şu kamerayı şöyle aşağı alayım. Aynen abi, böyle iyi. Gördüğünüz gibi 43 milyon paramız var. Tabii ki ne yapıyoruz? Tabii ki yeni dükkana geçiyoruz. 40 milyon dolar. Abi ne geliyor? Şöhret puanımızı arttırıyor bir puan. Envanter alanımız artıyor. Müşteri alanımız artıyor. Personel artmıyor. Yapacak bir şey yok. Evet abi, geçiyoruz. Yeni dükkan 60 milyon. Tabii ki ben bunu gene video dışı yapacağım. Mevcut dükkan Lüks Kulesi'nde şık karşılaşma. Evet abi. Evet abi, zaten müziklerden de anlaşılıyor. Şimdi bir dakika. Dur kardeş, siz çalışın. Bizim elimizde güzel bir ürün var mı? Güzel. Bak bunları satarsak zaten gene iyi bir para kazanırız. Aç abicim. Evet. Hemen bir bakalım ablacığım. Hoş geldiniz. Abla 116'lık şeyi ben senden en fazla 85 bine alırım yani. Daha fazla. Oo, bu arada buton değişti arkadaşlar. Buton değişti. Bakın. Lüks olunca işler değişiyor. İşler karışıyor. Oo ablacığım hoş geldiniz. Hemen bakıyorum. Ablacığım 750 bine ne dersin? Teşekkür ederim. İyi günler. Evet ablacığım. Bu sahte ablacığım. Hemen polisi arıyoruz. Biz bu arada saygıdeğer olduk. Şöhret seviyemiz usta. Güzel. İyi gidiyoruz. Bakalım. Abi bakalım ya. Bunu 50 bine alayım senden. Ne dersin? Güzel. Evet ablacığım. Mitsel. Abla bir daha sonra gel. Sen de bir daha sonra gel. Evet. Evet abicim. Hemen bakıyoruz. Abi 95 binden kapı açayım. Teşekkür ederim. İyi günler abicim. Evet ablacığım. Hemen bakıyorum. Abla 150 verirsin sen ya. Güle güle, iyi günler. Abi daha sonra ilgilenin. Biz şu Mitsel'i bir soralım yani. Bilir kişi bulamadı. Var ya 4.5'a bunu alırsam Uy, süper bir eşya aldık. Abla ilgilenemiyorum. Seninle de ilgilenemiyorum moruk. Kusura bakma. Paramız sıfır. Sıfırı tükettik şu an. Amma ve lakin alış yapamayacağız. Para yok. Direkt açalım abi dükkanı. Bak bunlar çok iyi durumda. Bu iyi durumda. Tamam abi. Bunun 5 günü var. Var ya. Öf, bunu satarsak zaten tamam. Aç. Ablacım daha sonra gel. Abicim sen de daha sonra gel. Abi sen de daha sonra. Abi sen de. Sen de. Heh. Para gelsin bir. Evet ablacım bakalım. Abla sen buna 200 verirsin be. Teşekkür ediyorum. Evet. 305 bin kötü durumda bir ev. Daha sonra gel. Kayak geç. Daha sonra gel. Bunu bir soralım. 510 bin. İyiymiş aslında. Daha sonra gel. Evet geldi. Para geldi. Sen bunu istiyorsun. Bakalım. 3 milyon abla sana. Direkt 3 milyon. Haydi bakalım. Para geldi. Gel abla. 1 milyon 480 bin. Ablacım. Bunu senden 1 milyonu alırım. Bir beyin yıkayalım. 1 milyon gene diyelim. Bir daha bir beyin yıkayalım. 1 milyon 200 bin desek. Abla yapma ya. 1 milyon 200 bin. Tamam. Güzel beyin yıkadık. Evet hemen bakıyoruz. Abi seninle anlaşamayız ama buna ben 150 bin veririm. Güle güle. Abi seninle 192 bin. Belki bakalım. Heh. Bak gel 80 bine anlaşalım seninle. Süper. Ha rehinci. Ha, tamam rehin. Tamam sıkıntı değil. Evet güzel. Bakalım ablacığım bu da mı rehin? Evet bu da rehin. Abla 300 bin. Kusura bakma da yani. Tamam. Bu ne? Satılık. Bakalım. Kardeş seninle 300 bine anlaşabilir miyiz ya? Anlaştık güzel. Evet bu geldi 300 bin. Bakalım. Güzel teklif verdin ama. Harbi 200 bine bağlayalım bunu. Tamamdır. Evet. Kötü bir kayak olsun. Malzeme lazım. 70 bine alırım. Güle güle. Evet abicim. 510 binlik saat. Bakıyoruz. Abi 300 bine verirsin sen bunu bana.
Sen aç gözlü müsün? Değil. Güle güle abicim. Güle güle. Güzel kar ettik bak. İyi kar ettik. Devam edelim. Harbi iyi para kazandık. Şimdi bu var. Bunu zaten satarsak çılgın para. Asıl bomba bunda. Bunu tamir etsem ettir abi. Kesinlikle ettir. Bunu kesinlikle tamir ettir. Bir dakika. Bunu tamir et. Bunlar dursun. Tamam, güzel. Abi bundan çok çılgın para kazanacağız. Eminim ben. Aç abicim. Bak geldi. Hemen bakıyorum. Hemen. Kardeş. 750 bine senin olabilir. Güle güle kullan. Evet ablacım, hemen bakıyoruz. Seninle anlaşamayacağız ama 400 bin ablam. Sen bana öyle bir teklif verirsen kusura bakma. Güle güle. Bu sahte ablacım, hemen polisi aradık. Evet abicim. Yani bakalım ama ablacım yani bunu senden 20 bine alırım. Verirsen. 26 bin, 10 bin ver ya, ver. Bakalım. Kayağı istiyorsun hemen. Abla 100 bin ver. Daha da beni uğraştırma bak. Hadi. Bence de güle güle. Az kazandık zaten. Evet. 1 milyon 480 binlik şeyi istiyorsun. Bunu sana kusura bakma ama 2 milyondan kapı açarım. Ve sen de alırsın. Sahte çıktı. İyi. Ucuz yırttık abi. Sahte çıkmış. Ucuz yırttık. Ablacığım bunu bir sorayım ben. Tamam bakalım. Bunu senden 80 bin alırım. Çok mu aşağı oldu? Hadi 85 bin olsun. Hadi 90'a bağlayalım gel. Gel 90'a bağlayalım. Ben de onu 200'e satarım. Tamamdır. Evet. Bu geldi. Bunu bir soralım. Tamam, sahte olduğunu düşünmüyorum. Bakalım ablacığım hemen. Bence 150'ye bağlarız bunu ya. Teşekkürler. İyi günler. İşler güzel. Bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel ilerliyoruz. Gerçekten süper ilerliyoruz. Bunun son bir günü kaldı. Abi iyi gidiyoruz ya. Bir şey söyleyeyim mi? Bunu belki tamir ettiririm. Başka da tamir ettirecek bir şey yok. Aç. Kokudan anladığım kadarıyla depondaki lağım borusu patlamış. Bir fiyat karşılığı bu sorunu çözsem ortalık berbat olmaz. Abi 18.000 tamam. Yani patlamaz olaydı. Bakalım. Abla ilgilenmiyorum. Kusura bakma. Evet abicim. Hemen baktık. Bana bunlarla gel. 200 bir dakika. Sen buna 300 bile verirsin ya. Biraz zorlayalım şartları. 265 al ayrını gör ya. Sen ne diyorsun ya? Evet ablacığım bunu bak bizim aklımızdaki buna 45 bindi. Gel 45'e bağlayalım bunu be. 41.500 al. Hadi hayrını gör al. Bunu bir sormam lazım. Sahte olduğunu düşünmüyor. Güzel. Bakalım.
Ablam 175'e bağlayalım bunu. Tamam bence de yani. Bakalım. Ablacığım bu sahte. Hemen polisi arıyorum. Güle güle. Kardeş bunu bir sormam lazım. Sahte olduğunu düşünmüyorum. 245 bin. Bakalım. Bakalım. 150 bine bağlayabilir miyiz? Hayır hayır hayır. 160 bin. Ne diyorsun? Tamam. Teşekkürler. Çok da pohunu çıkartmamak lazımmış. Bak 410 bin. 375'e bağlayabiliriz bence. Bence de yani. Evet bir tane daha geldi. Hadi bunu soralım. Tamam 93 bin. Biraz daha değerini yükselttirdik. Bakalım. Abicim 50 bin. Kusura bakma. Bence de yani. Güle güle. Evet güzel. Evet tahmini fiyatı artık kafatasının tahmini fiyatı belli değil. 7 milyon, 8 milyon, 9 milyon ne gelirse. Şimdi tamir ettireceğimiz bir bu var. Şu gelen bisiklet pahalıydı. Evet. Bisikleti tamir edelim abi. Bence bisikleti tamir edelim. Devam edelim. Aç abicim. Evet. Bunu istiyorsun. Hemen bakalım. Seninle anlaşamayız kardeş biz. 300 bin bunun fiyatı. Güle güle. Evet. Rehin. Abi rehinle ilgilenmiyoruz. Bakalım bununla da ilgilenmiyoruz. Güle güle. Bu zaten sahte. Hemen polisi arıyoruz. Evet. Güzel bir parça geldi. Kardeş bunu bir sormam lazım. Bizim bilir kişiden bir cacık olmaz. Bakalım. 405 bin. Gel bunu 300'e bağlayalım mı? Sen aç gözlü müsün? Biraz. İyi güzel. Güzel. Ablam bunu bir sormam lazım. Sahte olduğunu düşünmüyorum. Bakalım. Bunu 150 binden kapı açayım ben sana. Sen çok ölücü çıktın ama ya. Bir beyin yıkayalım. 170 bine çıkalım. Güle güle ya. Güle güle. Uğraşamam seninle. Bakalım seninle zaten anlaşamayız. 300 bin. Bak o kadar aşağı inmem. Güle güle. Hiç umurumda bile değilsin. Evet abicim. Bakalım seninle de anlaşamayacağız. 300 bin kardeşim bunun fiyatı. Güle güle. Evet abicim. Buyur Hanzank abim. Hanzank abim aynen. Bakalım abicim. Bak 2,5 milyonluk şeye ben sana 3 milyon veririm abicim. Güle güle. Güle güle abicim. Hiç kusura bakma. Tamir devam ediyor. Aç abi dükkanı. Yani bakalım. Bence bunu sen bana 40 bine verirsin.
Güle güle abicim ya. Güle güle. Evet, bunu sana bakalım. Bak 300 binden kapı açarım. Bence de yani sen abartıyorsun. Bu zaten ilgilenmiyorum. Evet abicim bak. Bu biraz kötü durumda. Heh. Bak 350 ile başladık. 375'e bağlayabiliriz bence bunu. Bence de süper. Güle güle. İyi kar. Neredeyse iki katı. Oo, bunu sormam. İşte bana bunlarla gel. Biraz bekleteceğim. Abla daha sonra ilgilenebilir miyim seninle? Biraz para toplamamız gerekiyor. Bakalım. Ablacığım 100 bin. Bak fazla yorma beni. Al 100 bini. İki katına satayım. Güle güle. Evet ablacığım. Hemen bakıyoruz. 235 binlik şeyi sana 300'e satabilirim. Güle güle. Evet ablacığım. 230 binlik. Sen de almazsın 300'e. Sana da 275 bin diyorum. Bak zaten almayacağını bildiğim halde. Hop. Arkadaşlar bir anda kayıt kopmuş. Nasıl oldu bilmiyorum. Kusura bakmayın bu yüzden. Tam videoyu kapatırken kaydın gittiğini anladım. Ben çok güzel satışlar yaptım bu arada. Kusura bakmayın. Gerçekten kusura bakmayın. En azından dükkana geçtiğim yeri gördünüz. Umarım yani bu videodan keyif almışsınızdır ki kopukluk oldu. Çok büyük kopukluk oldu. Yapacak bir şey yok ama bir sonraki bölümde telafi edeceğiz. Ben onu anlatıyordum. Yaklaşık 4 tane dükkanımız kaldı. Bir sonraki dükkanı alabilmek için ben video dışı kasacağım. Sonra sizlere yeniden bir video çekerim. Şimdilik benden bu kadar olsun. Umarım keyif almışsınızdır. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.